Evet sevgili Start Talks izleyenleri, bugün İsmail'in yanında ben Burak Yılmaz varım. İsmail'in şu an tam olarak yanındayım.
Burak Yılmaz adı bana bir tanıdık geliyor abi.
<laughs> Az bir şey. Şimdi Burak benim uzun yıllardır arkadaşım. Beraber yine sahneye çıkmışlığımız var. Kendisi beyaz yakada.
Evet.
Oo.
Ömer Bey'in sevdiği.
<laughs> Tam aradığımız
Evet.
<laughs>
çatışma geldi.
Evet.
Aman tanrım. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Beyaz yakada çalışmak mı, girişimci olmak mı?
Wow. Güzel konu.
Güzel konu.
<laughs> Kapışın. <laughs>
<laughs> Fight.
Bugün burada kavga çıkabilir.
Tamam. <laughs> Güzel.
Böyle bir 3 ay harici hiç beyaz yaka olmadım. O hayatı da tercih etmedim. Açıkçası bir sürü merakım ve sorularım da var. İsmail de sağ olsun böyle bir imkan tanımış bize.
<laughs> Çok zordu bir beyaz yakayı buraya getirmek.
Açıkçası merak ediyorum yani 9-5 çalışmak nedir?
Abi bir kere 9-5 güzel bir zaman dilimi.
Keyifli midir?
Biz 8-5 çalışıyoruz. <laughs> Öncelikle.
<laughs>
9-5 daha iyi.
Bence bugün Burak bu programdan sonra işsiz kalabilir ve girişimci olabilir gibi. <laughs> Bir düşün.
Kurumsal hayatı etkilemeyecek sorularla gelirsek.
<laughs>
Bu program yüzünden bir sıkıntı çıkma ihtimali olabilir mi mesela?
Yo, şu an artık günümüzde sosyal medya çok aktif kullanıldığı için bence YouTube'a çekilen içeriklerden ziyade insanların kendi sosyal medyalarında kullandıkları şeyler de çok tehlikeli olabiliyor. Yani bir attığı tweet yüzünden bile insanlar işten çıkarılabiliyor ya da Instagram paylaşımı, TikTok paylaşımı yüzünden de işten çıkarılabiliyor. O yüzden sosyal mecralarda neyi nasıl konuşacağını bilirsen bence ya ekran önüne de çıkabilirsin. Milyonlar da izleyebilir seni.
Beni aldı.
<laughs> Beni de aldı.
<laughs>
<laughs>
O bakımdan sıkıntı olacağını sanmıyorum
Evet.
Ama bu bir baskı oluşturuyor o zaman personeller üstünde.
ben çok fazla.
Sosyal medyada istediğin her şeyi paylaşamıyorsun.
Tabii. Yani neticede hani işten atılmanın dışında başka tehditler de
<laughs>
Evet.
söz konusu olduğu için sosyal medyada her şeyi paylaşmamak da
Evet. Gerekiyor.
Evet, genel olarak
lazım bence.
Evet.
zaten.
Sen çok beyaz yakasın şu an. Şu an
Şu an mı?
Evet.
şimdi artık stand-upçı kimliğine geç.
Bu
Oyunculuk kanalına. <laughs>
<laughs> Tabii ya, biz seni o yüzden getirdik buraya. Ciddi ciddi konuşuyorsun, bize anlatıyorsun. Yok öyle olur, yok böyle olur. Bizim umurumuzda değil ya.
Oğlum program ciddi bir program değil miydi İsmail?
Hayır abi, alakası yok bize.
biz ciddi bir programız abi.
Öyle mi? <laughs> Ben yanlış programa gelmişim.
<laughs> Ciddiyetle şaka yapmaya çalışan.
<laughs> Soru soruyorum, cevap alamıyorum.
<laughs> Kime soru sorup cevap alamıyorsun ya?
Ömer'e ya soru soruyorum.
Abi konuk ben değil miyim? Niye Ömer'e? Siz o zaman sen Ömer'e soru
Abi ben de onu
Oğlum öyle bir şey değil.
soracak.
anlamıyorum. Yani madem kardeşim sen niye bana soruyorsun ya?
Oğlum bu program <laughs> öyle bir şey değil. Sen bu adam kamera arkasında böyle değil. Böyle çok kameranın önüne değişiyor, oyuncu oluyor.
Böyle ben de kamera arkasında
Abi bizi var ya 10
<laughs>
böyle değilim.
bölüm bak
Sen de böyle değilsin. 2 saattir gül gül öldük, kamera açılıyor. Sen niye öyle ciddi oldun ya?
Oğlum ne bileyim, beni böyle hiç ciddiye alan biri olmadı galiba. <laughs> Ciddi ciddi soru soran kimse olmayınca ciddi olasım geldi. Demek ciddi de konuşabilen bir insanmışım ben.
abi
Demek ki.
10 bölümde saçlarımdaki beyaz sayısı 2 katına çıktı.
Abi ben İsmail'le
Yaşlanıyorsun
İsmail'le uğraşmak
çalışırken
<laughs>
yüzünden <laughs> yani.
saçım döküldü benim.
Ama İsmail'e bakıyorsun hiçbir sıkıntı yok.
İsmail'de hiçbir şey yok.
Oh.
<laughs> Burak
Yılmaz
<laughs>
Yılmaz futbolcuydu.
futbol dışında ne yapıyorsun abi?
Abi futbolla hiç alakam yok.
<laughs> Evet.
Takım tutmam falan. Ya benim şöyle aslında üniversiteden beri ben hep hem oyunculuk tarafında varım hem kurumsal tarafta varım. Bir dönem aktif olarak bir dizide oynarken aynı zamanda kurumsal hayatın da içindeydim. Kurumsal hayatta devam ediyordum. Benim hep yani oyunculukla ya da stand-up'la kurumsal hayat beraber gitti. Çünkü o tarafın hiçbir garantisi yok. Baktığında artık bu tarafın da hiçbir garantisi yok. <laughs> Nerede beni gönderirlerse diğer tarafa sarılmaya çalışıyorum.
O yüzden bugün
Peki hiç
<laughs> O yüzden bugün buradayım.
buradayız diyorsun abi.
YouTube'a da belki bir şeyler yapabiliriz diye.
Peki hiç kendi işini yapmayı düşündün mü? Girişimci olmayı düşündün mü?
Kendi işimi yapmayı çok düşündüğüm zamanlar oldu.
<laughs> Seni engelleyen şey neydi abi?
Benim babamın çok güzel bir lafı vardır. Abi yıllar önce ben okul önünde midye satılırken diyordum ki ya midye işine girelim. <laughs> O dönemden. <laughs> Dedim ki midye işi baba bak acayip para var bu işte. Çocuklar deli gibi midye yiyorlar falan. Dedi ki o işin mafyası var.
<laughs>
Abi <laughs> sonra ben hangi işe girecek olsam <laughs> hangi işe
Bir çocukluk travması.
Şimdi mesela stand-up yapıyorsun.
Evet.
Stand-up da bir girişimcilik midir Ömer Hocam?
Stand-up bir girişimcilik olabilir abi. <laughs>
<laughs> Sonuçta tek başınasın. Sahneye gidiyorsun. Sahne ayarlıyorsun.
Tabii.
Bir marka değeri oluşturmaya
Evet.
Aynen.
çalışıyorsun.
Sürekli yeni bir ürün çıkarmaya çalışıyorsun.
Sen neden girişimci oldun da beyaz yakada çalışmadın?
Benim en çok beyaz yakadan kaçmamın sebebi şuydu. Senin yapabileceğin işin niteliği senin yöneticinin vizyonu kadar.
Evet.
Yani sen çok başka şeyler yapmayı düşünebiliyorsun ama adam günün sonunda diyordu ki bize, hayır kardeşim onu şöyle yapacaksınız ve ben doğrusunun ne olduğunu bile bile o yanlışı yapmak zorunda kalıyordum, tamam mı?
<laughs> Yanlış yapıyorsun, evet.
Evet.
Bir tasarım yaptım, dedi ki bu nasıl tasarım oğlum, adam gibi bir şey yap gel dedi. Okey abi, daha yeniyiz, küçük yaşım falan. İkinciyi yaptım abi, getirdim. Dedi biraz oluyor gibi ama dedi daha olmamış dedi. Biz oyuncak mı tasarlıyoruz dedi. Hani <laughs> abi eyvallah dedim ama orada uyandım. Yani bunun derdi ben yeni girdim işte beni ezecek falan filan. Oyalandım, takıldım bir ay, tamam mı? İlk tasarımı tekrar götürdüm. Hiçbir şey değiştirmeden. Dedi ki şimdi olmuş. <laughs>
Abi. Evet, o zaman şöyle yapman gerekiyor abi.
Ya bu gerçek hikaye abi.
Sen bak sen bu dersi aldıktan sonra bundan sonra yapacağın her tasarımda ilk başta 5-6 farklı tasarım yapacaksın. Ana tasarıma giden yolda senin yalandan tasarımların olacak abi. Sonra sen gerçekten içine sinen doğru tasarımı götüreceksin.
Abi işte bu efor.
Bunu yapsaydın, <laughs> bak bunu yapsaydın.
Ben işte onu öğrenmedim abi. Ben şunu öğrendim. Abi ben burada yapamam. <laughs>
<laughs> Ama bu eforla adam mesela kendi şirketini kurdu. 6 tane yapacağını.
<laughs> Yanlış.
Şimdi sen böyle bir durumla karşılaştığın zaman ne yaparsın? Biz şimdi senin patronunuz, tamam mı? Sen bize ürünü tasarladın.
Tamam.
Hah, getir.
Oo mükemmel.
Tamam. Sen getir bize senin ilk tasarımın.
İlk tasarımım abi getirdim ben sana. Ya illa bir kusur bulman bize,
Evet. Yok, o bize getirsin.
Ha, ben mi size getireyim?
biz mi patronuz?
Evet, biz patronuz.
Abi o zaman kötü olur.
Evet, <laughs> derdimiz Burak'ı boşuna mı çağırdık?
<laughs> Al işte abi. Hayır. Senin ne farkın kaldı oradaki şeften?
<laughs> İnsan kendinden bilir işi.
Ama oradan öğrendik.
<laughs>
Oradan öğrendik abi. <laughs>
Abi ben bu parçayı tamam ben size satmamı getir.
Evet.
Ne yapmamı istiyorsunuz tam olarak şu an?
Şimdi sen bunu tasarlamışsın.
Ya biz sana görev vermiştik abi.
Evet.
Ya.
Sen de ilk tasarımını bize anlat.
İlk tasarımını bize çok küçük bir sun bakalım.
Okey. İsmail Bey, Ömer Bey ben size
Bir dakika. Siz kimsiniz ya?
<laughs> Merhaba Burak ben.
Bizim şirkette mi çalışıyor?
Ha böyle mi oluyor? Yani kendini tanıtmadan mı giriyorsun abi toplantıda?
Hayır. Ama siz beni zaten tanıyorsunuz.
Biz müdürüz, biz tanımayız ki.
Oğlum ben koskocaman şirketin sahibiyim ben.
Ya. <laughs>
Bunu kim aldı içeri?
<laughs> Bir şey soracağım.
Ya böyle değil mi?
Siz benden bir proje...
Biz böyle sanıyoruz da böyle değil mi abi?
<laughs> Abi böyle bir dünya yok.
Böyle olur mu oğlum? Kapısına böyle çalmadan girebiliyor mu genel müdürü?
Oğlum senin şu an söylediğin şey şu. Dışarıdan gelen bir adam, şirketle hiç bağlantısı olmayan bir adamın
Evet.
Ama abi şimdi
ya bu sizin bana yaptığınız muamele mümessile yapılan muamele ya.
<laughs> Şimdi bizim
<laughs> Doktorun mümessile yaptığı muamele abi.
bir şey soracağım.
O ilaç ne öyle falan diye.
mümessilleri de bak karşımıza almayalım.
Plazada çalışıyor 500 kişi. Nereden tanıyacaksın abi?
Evet abi. Sen mesela bugün elinde şunla genel müdürüne gidebilir misin ben bunu tasarladım diye?
İyi de abi gidemem tabii ki de.
<laughs> Onu diyoruz işte.
Oğlum gidemem, gitmemeliyim de zaten.
Evet.
Benim üstüm, onun üstü. Ya bu ürünü daha önce tasarlamaya çalışmış insan.
Tamam. Şimdi biz kim olalım o zaman?
Stajyer ol sen.
<laughs>
<laughs> Sen stajyer ol. Bana git şu ürünün çıktılarını getir bakayım.
Ben senden 15 günde olsa benim senden kıdemli olmam lazım şu an.
Tamam abi okey. O 15 günde neler neler görmüşsündür sen.
Şimdi <laughs> tabii, aynen. Şimdi biz senin müdürünüz.
Tamam.
Sen getir abi bize. Söyle.
İsmail Bey, Ömer Bey müsait miydiniz?
Hah bak şu an güzel oldu.
Ha şöyle değil mi?
Beni aldı.
Bir omzum bir genişledi şöyle
Tatlı çocuk ha. <laughs>
<laughs>
bir dik oturmaya başladı.
Aynen.
Müsaitseniz bir 5 dakikanızı rica edeceğim.
Sen hangi departmandasın bu?
Sizin departmanda. Sizin müdür olduğunuz
Bizim departman.
Bizim departman neresi?
departman. <laughs> Sizin direkt müdür olduğunuz departman.
<laughs> Biz bir kahve arasına gideceğiz. Konuşuruz.
3 dakikam var abi.
3 dakika mı? Tamam. 2 dakikada hallederim ben. 1 dakikada sohbet ederiz üstüne.
Oo, zam.
<laughs> Abi keşke böyle olsa.
<laughs> Şak yapıştı.
<laughs> Bu benden istemiş olduğunuz ürünle ilgili ben araştırmaları yaptım. Ürünle ilgili yeni bir Ar-Ge sürecinden sonra bambaşka bir ürün tasarladım size. İstediklerinize ek olarak kendi fikirlerimi de yansıtan bir ürün. Bu ürün benim fikrim şu HDMI girişi.
Hangisi kendi fikrin abi? Olmamış.
Şimdi şöyle düşünün, siz USB ve telefon şarjı için istemiştiniz ama ben HDMI de getirdim. Çünkü telefondan ekrana yansıtırken bir yandan telefonunuz şarj da olabiliyor.
Evet.
Çok daha başka, bambaşka bir ürün oldu.
Ben bir müdürüme sorayım bunu.
Sorun tabii.
Müdürüm, şöyle bir şey <laughs> şöyle bir şey geliştirdim ben.
Olmamış. <laughs>
Şuradaki HDMI de benim fikrim. <laughs> Nasıl?
Siz mi? <laughs>
<laughs>
Çok güzel noktaya dokundun abi.
Evet.
Harbiden ben bu hikayeyi çok duyuyorum ya. Bunun aslı var mı?
Oluyor mu böyle proje çalınması?
Adam şey anlatıyordu. Geçen bir arkadaş anlatıyor abi.
Oluyor.
Toplantıda yüzüne karşı yapıyormuş yani. Hepsi toplantıda.
Yanındayken değil mi?
Aynen.
Evet evet abi.
Olabiliyor abi yani. <laughs> Ama bu mesela kamera önü, kamera arkası süreçlerden de bakalım. Birçok insan senaryom çalındı diye de ortaya çıkabiliyor.
Her yerde var yani aslında.
Yani bu her yerde var.
Evet.
Ben şimdi girişimciliğe devam ederken bile ürünle alakalı sürekli yeni bir fikir geliyor. Hemen onu uygulamam lazım abi.
Kendi şirketimden istifa ediyorum ben.
Ben öyle
<laughs> Öyle bir yere.
şeyle uğraşamam yani. Hani müdür olacak da izin verecek de. Yani bir şeyi denemek istiyorsam onu denemeliyim.
Ha.
İyi ya da kötü çıkarımlarıma bakarım. Daha iyisini yapmaya çalışırım.
Bu biraz da böyle çocukça bir tavır değil mi? Bana hep öyle gelmiştir. Mesela aman bana dokunmayın.
Zaten yaratıcılık da biraz çocukça ya.
Evet. Aman bana dokunmayın. Oğlum onu öyle yapma. Ya bana ne ya ben böyle yapacağım. Değil mi? Öyle bir tavrı var yani.
Öyle öyle. Gerçekten öyle. Evet evet. Öyle bir tribün oluyor yani.
<laughs> Evet evet. Hani burada daha olgun, sorumluluklu hani
Bizde de oluyor. <laughs>
<laughs> Sorumluluk sahibi bir
oluyor musun?
Oluyor tabii canım.
insan var.
Evet.
Beğenmediğim bir işi yaptırmak bana kurumsal hayatta da çok zor. İçime sinmeyen, aklıma yatmayan bir işi
Ama yapmak zorundasın abi.
Evet.
değilsin abi.
Kovarlar abi.
Yani o mesela o işi deadline'ında tamamlamadın.
1-2 oldu. Tamam.
Sana verilen bir iş.
Değilsin. Düşük performans alırsın, devam <laughs> edersin abi.
<laughs> Buradan hani bir öneri gibi olmasın ama.
Şimdi sizin bir girişiminizin çok güzel paraya satıldığını ve inanılmaz büyüdüğünü düşünelim. Yani Google neticede bir girişimdir, doğru muyum?
Hı hı.
Ya Google'da çalışanlar şu an aslında beyaz yakalı çalışanlar. Sizinle aslında bizim aramızdaki tek fark, siz büyüyemiyorsunuz. <laughs> Yani sen de büyüdüğün noktada
Güzel.
Ama büyüdüğüm noktada ben değil.
Evet.
Benim çalışanlarım beyaz yaka olacak abi.
İşte sen de otomatikman sen ne oluyorsun abi?
Ben teknede gezerim.
Tamam, sen de beyaz yakasın. <laughs> Bizde de öyle.
Ben şeyi merak ediyorum abi. Yani hiç bugüne kadar aklına bir fikir geldi mi? Bunu mesela gidip yönetime sundun mu? Yoksa hiç fikir gelmiyor mu? Sadece verilen görevler mi yapılıyor?
Geldi aklıma fikir gelmişliği var. <laughs> Var.
Az da olsa.
Ya şöyle, benim eski çalıştığım yerlerden birinde aklıma şey fikri gelmişti. Özellikle pandemi dönemi atık maliyetlerinin düşmesi, sıfır atık projeleri falan çok revaçtaydı o dönem. Ben dedim ki kişi başına et, balık, tavuk, vejetaryen, vegan neyse tamamen minimum maliyetle, atıkla bir proje yapalım diye bir fikir geldi aklıma. Ben bunu yönetime sundum.
Hı hı.
Abi yönetim dediğim önce müdürüme sordum.
Yönetim kesin kabul etmiştir. <laughs>
<laughs> Önce müdürüme sordum. Dedi ki
Yani şu oldu mu?
Kutlamalar falan. Oo kardeşim fikri geldi. Hoş geldin.
Abi kutlamalar değil de kutladılar.
<laughs> Tebrik ederiz.
<laughs> Tebrikler, çok iyi fikir.
Fikir buldun.
Ama dediler bunu yapamayız. Dedim neden? Lojistik maliyetleri yüzünden dediler. Dedim okey. Döndüm.
Buna o an mı karar verdiler?
Tamamen tecrübe.
Geri çık. <laughs>
<laughs> Kurumsal hayatta öyle zaten.
İşte aradığım müdür ya.
Tamamen tecrübe.
Evet.
Adam hakim, anladın mı? Bu fikir geldi abi, tamam.
Evet.
Bunu neden kendin yapmadın?
Param yoktu.
Yani para ara...
<laughs> Öyle şey mi olur
Yatırımcı yoktu.
<laughs> Mantıklı.
o? <laughs> Yatırım.
Sen bir girişimci olarak aramadım.
Yatırımcı aradın mı? Biz mesela 3 ay 6 ay yatırımcı arıyoruz. Ya da bir sene süren.
Abi o kadar vaktim yok benim. Müdür akşam benden Excel istiyor ya.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar vaktim ay sonunda kira ödeyeceğim.
<laughs> Ben ona vakit
<laughs> Mutfağa gel.
Tamam ama mesela şey, işten çık demiyorum ki abi, akşam mail at.
ayırırsam işten kovulurum abi.
Hani iş planını hazırla. Akşam yatırımcılara mail at. Telefon görüşmelerini yap. Hiç bu yola girdin mi yani?
Ya o kadar güzel bir yere geldin ki tam benim istediğim konu burası.
Evet.
Şimdi hayatımızda birçok kişi görüyorum. Ya aklımda tonlarca fikir var ama imkanım olmadı, yapamadım. Ben artık buna böyle şey oluyorum yani.
Bu bana biraz şey geliyor işte.
Sinirleniyor musun?
Çok. <laughs> Senin imkanın yok, benim var mıydı yani?
Ama insanın fikri olunca ve o fikir çok güzel bir fikir olunca yatırımcı gelsin diye bekliyorsun. Yani
<laughs> İşte.
<laughs> Değil mi?
<laughs> yatırımcıya gitmekten ziyade abi.
Bunun değeri anlaşılmalı.
Aynen, aynen.
<laughs> Neticede şey
Yani ben
Evet.
yani ben bir senaryo atölyesine gitmiştim.
Evet.
Yönetmen şey demişti. Arkadaşlar bizim için önemli olan fikir. Yani fikir varsa biz her şeyi çekeriz. Bizim ihtiyacımız olan şey fikir. Lan senin ihtiyacın varsa gelsene bana. <laughs> Ya bende fikir var.
<laughs> Evet.
Madem sen yapamıyorsun fikir yok diye. Madem param var ama fikir yok. Gel abi bul beni.
beni bul.
Evet.
Yani yatırımcının bence girişimciyi bulması lazım. Girişimci niye yatırımcı kovalıyor abi?
Ama abicim ben diyelim yatırımcıyım.
<laughs> Güzel bir meslek.
Ben nereden bileyim sen ne düşündün, ne sundun da ne yapmaya çalışıyorsun?
İşte senin düşünmen lazım. Ulan Burak'ın aklında bir fikir oldu acaba.
Burak diye birisi var. Gece rüyamda görüyorum.
<laughs>
<laughs> Bir fikri var. Hemen diyorum bu çocuğun numarasını bulmam lazım kardeşim.
Abi senin paran yok mu? Paran var değil mi?
Evet.
Evet.
Girişimcinin parası var mı?
Yok.
Yok.
Girişimcinin sana gelmesi mi daha kolay? Senin girişimciye gitmen mi daha kolay?
Tamam da ben...
Benim benzin alacak param yok ya.
<laughs> Kardeşim arabaya binme,
<laughs> Benim
Kardeşim
akbille git. Acaba senin fikrin o kadar inovatif bir fikir
senin
Yok.
olmayabilir mi?
Abi bak şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Benim fikrim o kadar iyi bir fikirdi ki.
Mertcan,
Ben senin bu fikrinin tutacağını nereden bileyim?
Bilemezsin.
Sen kendi işini bırakmıyorsun, bir risk almıyorsun, arkasında durmuyorsun.
Evet.
Kimseye demiyorsun ki ya bu kesin tutacak, sarsmıyorsun. Ben nereden bileyim senin bu fikrin tutacağını?
bu konuda bir tecrüben yok.
Ha.
Tamam bak her yatırımcı bir nevi girişimcidir. <laughs>
<laughs>
Bu da senin ne kadar girişimci olduğunu gösteriyor. Yani girişimci risk alan değil midir abi?
Peki ben <laughs> bir şey soracağım. Peki ben yatırımcıyım ya. Biz yatırımcı olduk belli ki şu an.
Evet.
E biz mal mıyız? Bizim aklımıza fikir gelmiyor mu?
Ama işte
Yap abi.
<laughs>
Ben girişimci olarak bunu engellemiyorum ki abi, o fikri yapma, o fikir tutmaz, bu işin mafyası var demiyorum ki ben sana. Paran varsa, fikrin varsa yap zaten. Bana ihtiyacın yok ya.
Bir de Burak'ın beklentisi şu.
Benim orada ne işim var?
Sadece biz yatırımcı değiliz. Hem girişimci hem yatırımcıyız, tamam mı?
Evet doğru. <laughs> Pardon, pardon, o da doğru.
Abi bir kere bak risk
O sadece fikir babası abi.
Evet.
almayan yatırımcıyla benim işim olmaz.
<laughs>
<laughs> Yatırımcı risk alacak abi.
Oo.
Güzel.
Abi yatırımcı sen risk almıyorsun. Yatırımcı niye risk alsın?
Benim risk almaya ihtiyacım yok ki. Yatırımcı benden...
Ben fikir bulurum abi.
<laughs> Nasıl ihtiyacın yok?
Tamam ben... Abi bak.
Ben beyaz yaka maaşımı alıyorum <laughs> zaten mi yani o?
Paraya ihtiyacım yok ki.
Benim her ayın 30'unda hesabıma param tink diye geliyor. Bildirim de geliyor abi.
Tring.
Peki işsiz kalsan.
Evet.
Bugün işsiz kaldın, Allah korusun.
İş ararım. <laughs>
<laughs>
Güzeldi.
Yine fikir aramam abi. Önce işi bulurum, sonra fikri bulurum.
Hiç mi abi bir fikrini uygulamaya geçirmedin?
Geçirdim abi.
Neye geçirdin?
Bak geçirdim ama bak.
Bak buna şaşırdım.
Orada da yatırımcı beni buldu. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
O yüzden oldu yani.
Abi şöyle oldu. Lisede ben sandviç sattım sınıfta.
Evet.
<laughs>
Bayağı sandviç sattım ama proje şöyle başladı.
Hmm. Genç girişimci.
Ben genç girişim tabii canım.
<laughs>
Pazarda limonun inovatif versiyonu
Evet.
Aynen.
abi.
Bu bir tane reklam vardı ya, çocuğun bir tanesi su satıyor. Ondan sonra para biriktiriyor. Onu büyütüyor.
Ha evet, evet, evet.
İşte cam bardak alıyor. En sonunda limonata satmaya başlıyor falan.
Ha.
Benimki tam o hikaye. Abi lisede ben sandviç yapıyorum kendime.
Nasıl?
Güzel de yapıyorum. Sıra arkadaşım bir ısırık versene, bir ısırık versene. <laughs> Benden bir ısırık bir ısırık sandviç götürmeye başladı. Sonra dedi ki ben sana kola alayım. Sen bana bir tane sandviç yap. Dedim okey.
Oo.
Oo güzel.
Win-win. Çok okey dedim.
Çok iyi. Barter.
Çağ takasa geldi.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Barter oldu.
Aynen. Bak yatırımcı beni buldu abi.
Barter.
Sonra ön sıradaki arkadaş benim yanımdakinden bir ısırık bir ısırık. Bu öndeki de <laughs>
Isıra ısıra büyüyen bir <laughs> network ha.
Kulaktan kulağdan sonra.
Yani.
azaldıkça çoğalan bir network abi. <laughs> Sandviç azaldıkça
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
ters orantılı bir
Evet.
Aynen.
sandviç kazanma ilişkisi vardı.
Sunumun kapağına yaz bunu ya. <laughs> Azaldıkça çoğalıyoruz.
Aynen azaldıkça çoğalan.
Abi ondan sonra dedi ki ben sana abur cubur alayım, bana da bir sandviç yap.
Ulan ya.
Dedim okey tamam mantıklı. Şu an tek sıkıntım okula giderken hala yol parasını ben veriyorum.
%100 büyüyorsun ama.
Ay.
Ondan sonra abi üçüncü kişi dedi ki Burak çok güzel sandviç yapıyormuşsun, bana da yapar mısın? Kola var, abur cubur var. Dedim ki bu işin adını koyalım. Tanesini 1 liradan satarım dedim.
<laughs> Müthiş bir girişimcilik.
Sonra ben olayı şuna çevirdim. Kola alanla abur cubur alandan da onları bıraktım. Parasını almaya başladım.
Ha.
Çünkü kola o zaman 1 lira değildi. Kolamı daha ucuza alırım giderim toptancı marketlerden.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yatırım da yapıyorum bir yandan. <laughs> Abi ben günde 30 tane sandviç yapmaya başladım. Sınıftaki herkes <laughs> bak
Oğlum nasıl getiriyorsun?
Bu nasıl bir büyüme hızı <laughs> kardeşim?
yemin böyle bir şey olamaz. Bak ben birinci ayın sonunda bak bir ay ya çok kısa bir sürede yeme içme sektörü Türkiye'de çok gelişiyor.
Evet.
İnanılmaz. Anında yükselebiliyorsun. Abi bir ayın sonunda ben günde 30 tane sandviç yapmaya başladım ve şeyi fark ettim. Bir sabah uyandım erkenden. Saat 6'da kalkıyorum.
Her sabah okula gitmeden sandviç yapıyorum. Normalde okula gitmeden ödevlerini yapar çocuklar. Benim ödevim de o sandviçti. Abi çantaya kitap defter koyacak yer kalmıyordu. Sandviç, bir sırt çantası dolusu sandviç götürüyordum. Ve okulda sınıftakilere satıyordum. Yan sınıflardan falan duyuldu bu olay.
Allah.
Kantincinin kulağına gitmiş.
<laughs> Kantin mafyası.
Kantinci beni çekti kenara.
Rakiplerle boğuşuyor yani adam.
Tabii tabii.
Dedi ki Burak'cığım dedi bak ne istiyorsan dedi kantin emrine amade. Sen yeter ki sandviç satma. <laughs> Bana müşteri kaybettiriyorsun. Beni satın aldı.
Aa.
İşte büyük girişimcinin küçük girişimciyi satın alması hikayesi abi.
Nasıl oldu? Exit yaptın yani. Exit yaptın yani. <laughs> Adam exit yapmış.
Ama ben bu işi bir ay yapabildim. Abi girişimcilik sonra beni çok yordu. <laughs>
<laughs> Şu an mesela bir yatırımcı seni arasa bu videodan sonra dese ki ya Burak Bey vizyonunuza hayran oldum.
Evet. Derim ki işte istediğim şey oldu, yatırımcı beni buldu. <laughs> Sağ olun. Ben de sizin vizyonunuza hayranım.
O zaman beyaz yakayı bırakır mısın?
<laughs>
Yok abi.
Niye abi? Nasıl yapacaksın onu?
Abi daha ne olması lazım? Bulduk yatırımcıyı da.
Abi tamam. Kendi çalışanımı şey yaparım. Bu işi <laughs> ben beyaz yakadan devam abi.
Sen yine beyaz yakada çalışıyorsun.
Oğlum İsmail, beyaz yaka bırakılabilecek bir şey değil ya.
Evet. Bu bağımlılık mı acaba ya?
Hobi gibi mi? Bağımlılık mı? Ne bu abi?
Abi özel sağlık sigortası günümüzde çok önemli bir şey.
Evet doğru.
Mesela zam dönemi. Şimdi kendi işini yaptığın zaman zam dönemi diye bir şey yok.
<laughs>
Böyle motive olabileceğin bir şey yok.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Yani bu girişimcilik ve beyaz yaka meselesinde karakterin etkisini görüyoruz. İşte
Çok net. <laughs> Çok net görüyoruz.
Ben de şey oldu. Dış etkenler benim karakterimi etkilemedi. Benim karakterim dış etkenleri <laughs>
<laughs>
Mesela girişimcilik hakkında eğitim almış olsaydın.
Hı hı.
Evet.
Çünkü orada flu noktalar var. Para nasıl bulunur, iş planı nasıl hazırlanır, iş nasıl büyütülür falan. Bir şeyler yapmış olsaydın ya da ailede bir girişimci olsaydı bu seni nasıl etkilerdi?
Türkiye'de yaşıyorsan hani baba mesleği diye bir gerçek de var ya. Eğer bir çocuğun babası girişimciyse o da o girişime çok meyilli olabiliyor. Ailede hiç işte tamamı doktordan, avukattan oluşan bir ailenin yapısı ona göre değişiyor.
Senin baba stand-upçı.
<laughs>
Sanatçıydı.
O zaman. <laughs>
<laughs>
Ama beyaz yaka yani.
O işçi tarafındaydı.
<laughs>
Baktım babamı çok ezdiler. Dedim ki ulan ben işçi olmayacağım.
Evet.
Ben bu işçiyi ezenlerin karşısında olacağım. Öylelikle beyaz yaka oldum abi.
Bekleyen olmak ya da oluşturan olmak aradaki fark.
İnsanlar kendi hayal ettiği ve yaşam tarzını diğerlerinden daha üstün görüyor ister istemez.
Herkes için geçerli bence de.
Evet. Yani çoğu zaman biz de girişimci ya da kendi işini kuran insanlar olarak ister istemez beyaz yakada çalışan insanlara bunlar da ne yapıyor ki falan yapıyoruz.
Onlar da bize diyor aynısını adamlar da.
Ha, aynen öyle. Sence bir üstünlüğü var mı?
Bence yok. Çünkü bizde mesela senin beklentin yok mu hiç?
Gerçekten gönülden inanıyor musun buna? Nasıl?
Bekleyen olmuyor musun hiç? Mesela bu konuyu konuşmuştuk bir ara. Girişimci ne abi? Abi devlet bana yardım etsin. Ben girişimciyim, işle uğraşıyorum.
Ha, evet. Evet, evet, evet.
Birinin elimden tutması lazım da.
Evet, evet.
Aslında baktığımızda işte bugün konuştuğumuz o fikrim keşfedilsin ya da müdürüm benim fikrimi bulsun, beğensin Beklentisi aynı aslında.
Evet. Aynı mı?
Benzer. <laughs> Bak, aklıma siz böyle konuşurken şey geldi.
<laughs>
Bir dakika, hayır hayır.
Dinlemiyordu çünkü farkında.
Dinlemiyor. Ay, kafada dönüyor bir şeyler.
Hayır oğlum bak. Dinledim.
Onu da sen dinle.
Dinledim ve bir yere koydum. Artık günümüzde bence şey tarafından bakacağım. Benim stand-up ya da oyunculuk tarafında bir girişimcilik olduğunu konuştuk ya.
Evet.
Şöyle bir gerçek var abi. Nasıl ki eskiden oyuncular iş bekliyordu. Yani onlar da baktığında yatırımcı bekliyordu. Bir yönetmen gelsin beni keşfetsin, bir yapımcı gelsin beni keşfetsin mantığında bakıyordu.
Evet.
Olay şu an özellikle işte Instagram, TikTok bunlar hayatımıza girdikten sonra gelsin biri beni keşfetsinden ziyade ben ortaya bir şey koyayım. Zaten beğeneni varsa bu alınır.
Yine biri beni keşfetsin oluyor da bu sefer ortaya koyarak.
<laughs>
Ama ortaya koyuyor işte.
<laughs> Evet, bu büyük bir ilerleme var yani.
Ortaya fikir koyuyor. Aynen şey yapmıyor yani, kovalamak zorunda kalmıyor ya da biri işte gelsin beni keşfetsin modunda olmuyor. Ortaya ürünü koyuyor. Öyle ya da böyle. Bir an bakıyorsun 1000 takipçisi olan insanın 2 ay sonra 1 milyon takipçisi olabiliyor.
Nasıl oluyor bu iş?
Abi ben şey söyleyeyim, ben de çok merak ediyorum.
<laughs> İsmail'i anlatsana.
Bana olmadı hiç yani.
Bu son toparlarsak o zaman.
Evet.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Halinden memnun musun abi?
Abi çok şükür.
<laughs>
<laughs> Bugünümüze şükür. Umuyorum bir gün girişimcilikten vazgeçer, kurumsal hayata dönersiniz. <laughs>
<laughs> Burayı kes abi. <laughs> Burayı kes.
Ya bizim derdimiz
Ya da şey.